Rabbi ya Resulallah.
Melik'in kumar borcu gene birikmişti, ödemeden kaçmış yine.
Melik abi çok entel bir insandı ya böyle.
Ah. Vallahi billahi bugün nasıl yoruldum bildiğin gibi değil.
Ha iyi iyi.
He, karnım acıktı, hadi yemek yiyelim.
He iyi, yemek hazır, hadi kalk.
Ah, amma yedik ha.
He iyi, afiyet olsun.
Vallahi billahi karnım şişti.
İyi.
Geç oldu, hadi yatalım.
He iyi, yatalım.
Şimdi her hafta buraya geliyoruz da şöyle bir gelişme oldu. Ben yeni bir işe başladım. Sigortalı hem de. Artık şahitliğe gelemeyebilirim çünkü her hafta şahitliğe geliyoruz geliyoruz ama para da alamıyoruz. Bir de hep böyle beğendiğimiz kızlar da sonradan ölüyorlar. Bir türlü bir şey de olmuyor. Kendinize başka şahit bulmanız gerekebilir açıkçası.
Allah Allah. Kim yazıyor bunları ya?
Senin kızın yazmış kaptan.
Nasıl benim kız oğlum?
Fes'teki şifresini kırdım. Ben buradan hepsini okuyabiliyorum.
Allah! Kız yedim seni. Yedim seni.
He hoş geldin.
Hoş bulduk. Bana bak, sen ne yapıyorsun? Kimlerle yazışıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum baba.
Bak bir daha görmeyeceğim. Vallahi billahi kafanı kırarım ha.
He kırar vallahi.
Heh, ona göre. Tamam mı? Hadi bir daha görmeyeceğim.
Vallahi şekerim yani biz Melik Bey'den hep balık alırdık ama yani balıkları da hep taze değildi, hiç bayattı yani. Biz konu komşu hep zehirlendik, bittik, mahvolduk yani ya. Ben benim söyleyeceklerim bu kadar, zaten işim var. Balık almam lazım, gidiyorum. Anne, babam beni sevmiyor galiba.
He kırar kafanı vallahi.
Ya anne hiç sevmiyor galiba, nasıl bağırıyor görmedin mi?
He kırar kafanı.
Anne.
He.
Melih'in HH'den gayrı bir şey bilmeyen karısı HH diye diye yine hiçbir olaya çözüm bulamamıştı. Melih'in tepesi atmış, elleri iyice kaşınmaya başlamıştı. Acaba olayın devamında neler olacaktı? Hepsini dramamızın elbette ki diğer sıradaki bölümünde izliyoruz.
Babanı ne kadar çok seviyorsun?
O benim her şeyim. Dünyalardan daha çok seviyorum. Ama o Ben isteyemiyorum.
İnşallah Melik abi de anlıyordur babasını ne kadar çok sevdiğini.
Yani Melik abiyi de Melik abinin kızını da tanıyordum. Yani kız şimdi tabii ölünün arkasından konuşmak doğru değil ama ne derler ya, testli bir laf vardı şeyde. Neyse işte öyle. Öyle. Olacağı buydu yani özette.
Kaptan kaptan seni kız yazmış.
Ha, ne yazmış?
Çok seviyormuş, onun için ölüyormuş. Ha, yenge de yazmış, o da çok seviyormuş kaptan.
Nasıl yani? Çok seviyorum. Onun için ölürüm. Annem de çok seviyor. Ulan bunlar anneli kızlı kimi seviyor lan?
Bilmiyorum kaptan, öyle yazıyor burada.
Allah! Yedi ulan sizi!
Ne denizde ne karada hiçbir hayırlı olaya vesile olmayan Hasan yine acı haberi vermiş, yok yere Melih'e karısı ve kızıyla ilgili acı haberi yetiştirmişti. Bakalım ne olacaktı? Melih'in elleri kaşınıyor, gerçek kesit tamamlanıyordu.
Ulan! Geç sen de şöyle. Geç. Ne yapıyorsun lan? Kimi seviyorsunuz lan? Kimi? Kimin için ölüyorsunuz lan? Sen kimi seviyorsun?
He bey he.
O anahtarı. Allah! Geberin lan! Geber! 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 Geber!
Melih'i ben çok iyi tanırım. Çok güzel balık tutmayı öğretirdi. Bana da balık almayı değil de <laughs> balık tutmayı öğretmişti zamanında. Çok iyi tanırım yani Melih'i.
Yuh be sarı bıyık be, iki cinayet birden seriye bağlamışsın işi ya. Yürü gidiyoruz, yürü. Yürü.
Hocam bir dakika ya.
Tamam.
Dön! Gidelim.
Melik bin bir türlü azgın sularda boğuşmuş, her boydan balığı avlamış, her şeye göğüs germiş. Ancak bir kere daha Facebook'a yenik düşmüştü. Türk polisi elbette bu olayı ihmal etmeyecek, Melih'i adaletin kollarına teslim edecekti. Bir aile daha çökmüş, sosyal medya yine dramını ortaya koymuştu. Gerçek kesit izlediğiniz kahramanları, failleri ve kurbanları hala aramızda. Canlı yayında sosyal medya devam ediyor. Saatimiz 1'i 45 dakika geçiyor. Bu da demek oluyor ki programımızın son 10 dakikasına falan girmiş bulunuyoruz. Gerçek kesitle ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Son bölümdü, bundan sonra böyle bir şey yapmıyoruz. İnsanlık adına, yani sizleri düşündüğümüz için. Eğer bu yapımı dediğim gibi yani gerçek kesiti izleyenler değerlendirirse bizim için daha da kıymetli. Çok sayıda soru var. Baştan söyledim, hepsini ulaştıramıyoruz ama elimden geldiği kadar yansıtmaya çalışıyorum. Yasemin Demirci demiş ki Burak Aksak Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'u okumuş mu demiş.
Ha, okudum.
Okudun mu? Beğendim mi? Etkilendim mi?
<laughs> Ya beğenmemek mümkün değil. Ya bize temelde hep şunu soruyor. Yani oradan mı yola çıkıldı diye. Oradan yola çıkmadık tabii ki. Ama bir noktada böyle bir saygı duruşu gibi bir şey gerekiyordu.
Belli bir zaman sonra yaptık. Yani bunu çok en baştan neredeyse biliyorduk. Evet, bir saygı duruşu lazım, bir şey yapacağız diye.
Hı hı.
Geçenlerde öyle bir bölüm de yaptık. Hani Fuzuli'ye gittiler falan. Hani mümkün olduğunca hani bir saygı duymaya çalıştık orada. Hani biz alt tarafı dizi yapıyoruzu söylemeye çalıştık yani.
Devam ediyorum. Mustafa Küçür sanırım. Demiş ki sadece dizi değil, içindeki kullanılan müzikler dahil her şey çok güzel. Müziklerinden de biraz bahsetseniz demiş. Bu konuda sizlerin bir katkısı, etkisi oluyor mu?
Yani çok değil yani Mehmet Erdem ve Alper Atakan yapıyor müzikleri. Ama hani Ali'lerin falan çok büyük katkısı var. İşte Eurovision şarkısını değil mi Osman sen falan hani Ali birlikte yaptınız.
Evet.
Hani bazen öyle oyuncularla beraber ya yine aynı o etkileşim dediğimiz şeyle hep beraber bir şeyler çıkıyor ortaya.
Yani içimizde oyuncu müzisyenler var.
Hı hı.
Yani Ali Atay, Osman Sonat gibi. Onlar bestelerini yapıp evet diziye yerleştirme olabiliyor. Bunlar da çok tutabiliyor. Ali'nin besteleri de dizide yer buldu. Eurovision'un Erdal ve Çırakları bestesi Osman Sonat'a aitti. O da dünya çapında TT oldu girdiğinde.
Hı hı hı.
Yani buna benzer şeyler, besteler giriyor arkadaşlarımız. Müziğini yapan arkadaşlarımıza destek oluyorlar yani dizinin.
Mehmet Uzun, Nihat Doğan fotoğraflı bir izleyicimiz demiş ki Twitter'a ulaşılamıyor. Gizem Hanım size sormuş. Twitter'a ulaşılamıyor ama sözlüklere polisler, savcılar çok baskı yapıyorlar. Uludağ Sözlük, İnci Sözlük yazarlarına ciddi davalar demiş kalmış var demek istiyor herhalde. Sözlükler gerçekten son dönemde internette ciddi bir böyle baskıyla karşı karşıyalar. Bu süreci nasıl takip ediyorsunuz? Nedir düşünceleriniz?
Onlar Türk siteleri. Yani internet sağlayıcıları ya da Türkiye'de kurulmuş bulunan internet sitelerini takip altına almak kolay zaten. Onlara ulaşmak da kolay.
Yani kolay da işin işleyiş şeklini takip ediyor musunuz bilmiyorum.
Dava açmak da kolay. Tabii, tabii ediyorum.
Yani
Onda da direkt diyelim isim vermek nasıl olur mu? Diyelim bir X internet adresinden ya da diyelim ki o site,
verebilirsiniz. Ne kadar gizemli bir sözcük oldu. X internet adresi daha sakat oldu bence yani.
çünkü şu an aklımda var, az evvel konuştuğumuzu söyleyeyim mi bilemedim. O bahsettiğinizde ekşi, mesela ekşi sözlükte var.
Şöyle ne bahsetmiş ben de bilmiyorum. Evet. Ah ah o ekşi sözlük.
Diyelim ki misal veriyorum yani, tabii olup olmadığını bilmiyorum ama diyelim oradan bir yazı yazıldı. O zaman gene o kişi savcılığa gider.
Evet.
Savcılığa şikayette bulunur. Önce bilişim suçlarına gidiyor. Sonra bilişim suçları savcılığa yazı yazıyor.
Hı hı.
Sonra IP adresini tespit ediyorlar.
Ve o sitenin sorumluluğu zaten sitelerin IP adreslerini, yayıncılarının IP adreslerini kaydetmesi gerekiyor.
Yayıncısının belirtilmesi lazım.
Ama bu sadece Türkiye'de kurulmuş olan web siteler için geçerli.
Hı hı.
O yüzden zaten Facebook ve Twitter sorunlu oluyor.
Hı hı.
Onların IP adresiyle kullanılan hesap eğer örtüşüyorsa onda da bir sorun olmadan tazminat davası ya da ceza davası.
Benim aslında merak ettiğim şey hani tabii ki mağdurların bir süreci vesaire olacak da bizim hareket alanımızı da merak ediyorum. Yani yakında cidden hiçbir şey yazamayan, hiçbir şey konuşamayan, düşünemeyen bir yer haline geleceğiz. Mesela böyle bilgisayarımız var, önüne etiket yapıştırtıyorlar. Ya bunu bilen biliyor ne olduğunu ama sanki onu görünce bir şey olacakmış gibi. Bize bazen izleyiciler soruyor. İşte diyor orada bilmem ne logosu var, niye kapatmıyorsunuz? Ya hiç demiyor ki niye kapatılıyor bunlar. Her şey buzlu, her şey mozaikli, bantlı falan.
Evet.
Yani bizim hareket alanımız ne? Yani birini nasıl eleştirebiliriz internette? Bunun üslubu nedir?
Yani hakaret olmayacak, sövme, şantaj olmayacak.
Yani bu çok berbat bir şarkı olmuş diyoruz mesela bir şarkıcıya.
Evet.
Rezalet bir şarkı. Bu bir hakaret mi?
O da tabii, o da kötülüyorsunuz çünkü.
Ama böyle olur mu ya?
O da kötüleme oluyor. İşte o yüzden zaten bu en son bilişim suçları bir yazı yayınlattı. Bu Twitter, Facebook, yani sosyal medya sitelerini artık kapatacağız diye. Çünkü önüne geçilemiyor. Ya öyle bir internet sınırlaması getirilecek ya da bir şekilde internet suçlarını düzenleyen kanun var şu an ama onun kapsamı çok dar. Bunları daha da geniş, yani bakanlığa düşüyor orada görev.
Hı hı. Peki son olarak şunu sorayım.
Daha da ayrıntılı düzenlemesi.
Şimdi modern yaşamda internetle sürekli haşır neşiriz. Ne gibi dertlerimiz var bu hakaretler dışında hukuka yansıyan? Kısaca alabilirsek çok az vaktimiz kaldı.
İnternette tabii telif hakları ihlal ediliyor örneğin. Bu internette SOPA uygulaması vardı.
Hı hı. Evet.
Onun internette korsan yayıncılığın engellenmesi onun açılımı.
Hı hı.
Çünkü çok fazla özellikle bu sinemacıların ya da müzisyenlerin telif hakları ihlal ediliyor.
Müzisyenlerin.
Ya işte korsan yayıncılık yapılıyor, film, müzik vesaire.
Hı hı. Ama mesela bak internette izlenmesi sayesinde yayınına devam eden bir dizinin konuklarını ağırlıyoruz.
Özellikle
Bir de öyle bir şey var. Yani internette bir şeyin çok paylaşılması, çok izlenmesi bir yandan da güzel bir şey haline geldi.
tabii güzel.
Firmalar üstüne para veriyor sitede çok izlensin diye.
Tabii reklam için en önemli araç internet.
Evet. Yani o düzen de değişiyor. Peki telif hakları, hakaret, başka en çok hangi konularda toplanıyor size gelen durumlar?
Ekseri telif hakları.
Telif hakları.
Çünkü daha büyük suçlar örneğin şimdi Interpol dediğimiz böyle uluslararası suçlarda devletler birbirlerine yardım ediyorlar.
Hı hı.
Mesela bu porno olabilir, çocuk pornosu olabilir.
Hı hı.
Uyuşturucu vesaire ya da terörizme ilişkin suçlar internette ekseri işlenmiyor. Ama mesela porno olabilir. Çocuk pornosu da direkt Interpol devreye girer mesela.
Hı hı.
Bu tarz suçlar da olabilir İnternet aracılığıyla işlenen ama bana daha çok telif haklarına ilişkin korsan yayıncılık ya da bu Twitter, Facebook'ta hakaret davalarına bakıyorum ben daha çok.
Hı hı. Pekala. Bunların hepsini biz bütün bölümlerde parça parça izliyoruz. Gerekirse sizle de bir Skype bağlantısı gerçekleştirip ileride sorarız.
Tabii.
Ben şöyle hızlı hızlı bir sorulara geleyim. Çok kısa yanıtlar alayım mı sizden? Şöyle bir bakıyorum. Burak Aksak'a sorar mısınız demiş Sedat Şenol. O gemi bir gün gelecek mi?
Mutlaka.
Öyle mi? TV senaristi olarak anılmak Burak Aksak'ı rahatsız eder mi demiş Amine Doğan.
Ediyor.
Ediyor. Ne olarak anılmak isterdin?
Herhangi bir şey olarak almak istemem yani çünkü ben hep şeyi düşünüyorum, hani daha sonra ne yapacağım? Mesela bu iş bittikten sonra hani gerçekten televizyona uzun süre yani bir şey yazmak istemiyorum. Yani çünkü evet hani para kazandım ve kazanıyorum falan ama gerçekten çok yorucu bir şey. Dizi yazmak harcıyorum da bir şekilde.
Harcayamıyorum diyorsun. Kazandığın parayı harcayamıyorum diyorsun ya. Ha?
Harcıyor.
<laughs>
Gördüm ben.
Harcıyor değil mi?
Gördüm.
Onu bir şekilde hallediyorum da.
Şahit oldum. Buraya gelirken gördüm.
<laughs> Ya ama ya gerçekten çok vaktiniz var.
Şöyle geldiği söyleniyor ya.
Evet.
Tabii tabii çıkışta bayağı.
Direkt değil mi? Aynen.
Nereye gidiyoruz çıkışta o zaman? <laughs> Falan.
Tabii ekrandakiler ne yaptığımı merak etti ama kamera çekmedi. Neyse ben onun bir fotoğrafını yayınlarım.
Bir daha yapalım.
Peki bir daha yapalım.
Bir daha alalım. Bir daha, bir daha alalım.
O sahneyi bir daha.
Evet.
Efendim şöyle Clark Can demiş ki Gizem Hanım, peki görüşlerimizi bildirmek bile hakarete giriyorsa nerede kaldı düşünce ve ifade özgürlüğü demiş.
Evet.
Evet.
Kalmadı haliyle. Evet yok. Böyle bir şey.
Çok güzel bir soru.
Evet.
Evet ama düşünce özgürlüğü şimdi ama sınırı var.
Güzel bir şey.
Savcıya da diyelim başvuruldu. Savcı takipsizlik karar da verebilir. Bu düşünce özgürlüğüne giriyor diye. Onun bir sınırı var ama.
Hı hı.
Yani bu benim elimdeki dosyalarda da mesela bakıyorsun gerçekten hakaret var ya da diyor ki mesela şu sanatçı şu saatte şurada şununlaydı. Bu mesela gizli hayatın ihlali. Bunlar düşünce özgürlüğü değil. Ya da yani o kapsamda değerlendirilemez.
Anladım.
Hani böyle mantıklı bir onun bir çizgisi var.
Pekala.